Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz videomuzun başlığından da belli olacağı üzere eşeğe steroid vursak eşek de gelişir mi? Şimdi konumuz bu. Şimdi herkes diyor ki eşek bile gelişir ama bazıları bile bile eşeklik yaptığı için ya da eşekten de aşağı, yani eşeğin yapmayacağı şeyleri yaptıkları için farkında olmadan diyelim, öyle diyelim. Bir gelişimde kaydedemiyorlar mesela. Bu şekilde de durumlar var. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Bu durumu yaşamamak için, bir eşek olmamak için diyelim ya da eşek pozisyona düşmemek için neler yapmamız gerekiyor? Çok fazla eşek dedik ama neyse diyelim. Öncelikle arkadaşlar ben buraya madde madde yazmışım. İlk konumuz ne? Ne demişim? Öncelikle eşeklik yapıp sizi manipüle eden bir satıcıdan orijinal ya da steril olduğuna emin olmadığınız bir ilacı temin etmek, sırf ucuza kaçabilmek adına. Mesela gidiyorsunuz ilk şahsında bu mevzu işte 2000, 3000, bir tane de adam var bulmuşsunuz 1000 diyor size. 1000 birim diyor mesela. Ama sen diyorsun ki aa o da ilaç, bu da ilaç. Ben o zaman ucuza alayım kardeşim, bu adam da beni kandırmaya çalışıyor vesaire diyorsun. Tabi heyecanlısın. Bir de seni manipüle ediyor satıcı. Diyor ki çoğu zaten piyasadaki adamlar öyle. Kendi adam orijinal bulduğu çalışan ürünü buluyor. Onu kullanıyor ama sağa sola sırf biri alıp ona satabilmek adına kendi emin olmadığı ya da sahte ürünleri insanlara satıyorlar. Ki piyasadaki %99 durum bu şekilde şu anda yani. Sen gidip bir eşeklik yapıp bu şekilde ucuza kaçma derdine düşersen zaten daha orijinal bir ilaç temin edemediğinden kaynaklı olarak hani eşeğe steroid vuruyoruz gelişiyor ya, onun pozisyona bile gelemiyorsun. İlk önce buradan kaydediyorsun. Mesela Kemal, sana soruyorum kanka. Sen de spora gittiğimiz zaman da spor salonunda kaç tane adam vardı ilaca girmiş söyleyen net bir şekilde?
Valla 10-15 tane vardı. Yani her yer.
Vardı net bir şekilde salonda. Bir sürü adam tanıdık o süre zarfında.
Aynen öyle. Bir sürü.
Peki kardeşim sana söylüyorum. Kaç tanesinde bir böyle değişim gördün? O kadar gelmelerine gitmelerine rağmen bir değişim seni etkileyecek bir değişim gördün.
Vallahi hepsi vurduğunu iddia ediyordu ama hiç görmedim.
En fazla böyle yırtınıyorlardı.
Aynen.
Yani iyi idman yapıyorlardı vesaireydi ama seni tatmin edecek vay bu adamın hiçbir şey olmadı.
Aynen öyle. Hiçbir şey yok.
Ki genelde de böyle oluyor. Yani ben oran verecek olursam 10 adamdan biri diyeyim ben sana. 10 adamdan biri. O da başarılı oluyor.
Adamdan biri.
Mesela Ertuğ Evrekli hoca vardı. Onun da bir açıklaması vardı. Burada da hani diyor ilaç kullananların başarı oranı zaten 10 kişiden biri diyor. Ama şimdi insanlar da diyor ki zaten diyor eşek bile gelişir diyor yani hani bu işte. Ama bazıları demek ki eşek pozisyonuna bile gelemiyor oran böyleyse. Ya benim de gördüğüm, aldığım deneyim bu yönde. Ama bunun bence şahsen ya tabii ki insanın spor geçmişi, genetik yatkınlığı vesaire bunlar da önemli. Ama yine de bence de düzgün doğru şeyler, şurada anlatacağımız doğru şeyler yapılırsa eşek bile gelişim göstermesi gerekiyor. Ama öncelikle hani o baz aldığımız eşek kadar şeyleri yapmış olmak gerekiyor. Bazı şeyleri yapmak zorundasın yani. Sadece ilaca bırakarak bazı şeyler olmuyor yani. Bazı şeyleri yapmak zorundasın. Zaten insanların elendiği birinci konu burada başlıyor. Orijinal bir ilaç bulamamaları. Sırf ucuza kaçmak için yani. Mesela ben supplement satıcısı olduğuma sebep bir sürü satıcı bana ulaşıyor. Gel beraber çalışalım. Şöyle bak karlılığımız böyle, biri alıyor ona satıyor. Ama şimdi benim adım Uğur. Ben öyle bir şey yapmak istemem sırf para için yani. Geçip ben bir tane adama Bu şekilde bir çalışma yapıp adamı gönderirsem adam bana yarın bir gün söver, beni de kötü anar. Böyle bir şeye de gerek yok. Zaten vicdanen de kendimi rahat hissetmem yani. Konu buraya da gelmişken yani bir eşeklik de delirme noktasına gelmiş olmak. Zaten bu eşekliğe düşülmesi sebep bu. Mesela şu anda dün bir tane arkadaş geldi. Zaten sürekli düzenli gelen bir arkadaş. Yaşı da genç böyle 19 yaşında. Kendisi diyor ki ya sürekli ben bu işe gireceğim kafaya koydum, bana ilaç bul. Şimdi benim değişimimi görüp sen orijinal ilacın ne olduğunu biliyorsun. Senin videolarını da izliyorum abi. Bana bunu temin et. Ya ben de asla böyle bir şekilde bir şey yapmak istemediğimden hep kendisini geri çevirdim. En son dün geldiğinde çocuğun gözleri doldu, ağladı. Senin yüzünden dedi. Tekrardan dedi gittim dedi. Para verdim ve yine hiçbir şey olmadı. Dolandırıldım vesaire diyerekten bana böyle sitemkar ve gözleri doldu ağlar bir pozisyona geldi. Ama bu delirmişlik belirtisi bence yani. Bir şeyi bu kadar taktıysan ve artık yani bu kadar heyecanlı bir şekilde önüne gelen herkese atlıyorsan ve her seferinde yanlış sonuca ulaşıyorsan zaten çok büyük hata yapma olasılıkların var. Yani bu işe bu şekilde girmemen lazım. Önce bir soğukkanlılıkla düşünüp bir tecrübe edinmen gerekiyor vesaire vesaire. Neyse, buna keza yetişkin insanlar geliyor. Biliyorsunuz Instagram'da yaptığım videolar vesaire bunlara büyük izlenmeler aldı. Belki insanlara garip geldiği için izlendi. Belki doğru geldiği için izlendi. Ama buna sebep de insanlar bana ulaşıyor ve bir şeyler temin etmek istiyorlar. Sürekli bir talep, sürekli bir talep. Bu noktada gelen duruma ben istinaden artık bir medikal destek vermeye başladım. Ama sadece yetişkinlere. Sadece yetişkinlere özel. Hatta 18-19 yaşında gelen insanları da kabul etmiyorum. Bence 18-19 yaşındaki bir insan da gelişmemiş bir insandır. Hala çocuktur. Yani vicdanen içim rahat etmiyor. Yapmak istemiyorum. Bu şekilde çalışmak istemiyorum. Başkaları yapıyorsa onlarla iletişime geçilebilir. Ama dediğim gibi daha böyle yetişkin insanlar, kendini bilen insanlar illa yapıyorsa benim bütün videoları asla kullanmayın diye yaptığım şeyleri izledilerse ve hala bir şeyler yapmak istiyorlarsa artık diyecek bir şeyim yok yani. Çünkü bir yerden sonra da şöyle oluyor. Bir supplement mağazası sahibi olarak insanlar bunları sen onları temin etmediğinde sana farklı gözle bakmaya başlıyor. Sanki ben bunu bilerek yapmıyormuşum. Sanki başkalarının vücut geliştirmesini istemiyormuşum. Ya da işte ben bu işi beceremiyormuşum gibi. İşte buna bahane kılıf uyduruyormuşum gibi düşünüp ve bu işi yapan kişilerden geçip alışveriş yapmaya yöneliyorlar vesaire. Böyle bir durum oluşuyor. Mecburen artık bu şekilde medikal kür danışmanlığı artık bunu da vermeye başladım. Ama dediğim gibi sadece yetişkin insanlara. Ya bu da çok haz ettiğim bir şey değil ama maalesef bu sektörün gidişatı böyle. Hani ben ne kadar bunu istemesem de anladığım kadarıyla bu mağazada durmaya başladığım süreden itibaren ve şu anda gerçekten her gün geçen bana gelen mesajlara istinaden bu zaten artık supplementten çıkmış, çok farklı bir boyuta geçmiş durumda yani. Artık benim de bu değişime bir noktada ayak uydurmam gerekiyor yani. Bundan kabul eder bir pozisyona geldim. Kendi iş dünyamda yapacak bir şeyim yoktu yani. Her neyse. Şimdi buradan da hemen şu konuya geçelim. Kanka şu kapıyı şöyle bir arala ya. Bayağı sıcak oldu buraya. Her neyse ikinci konuya geçelim. Şimdi adam yine küre girmek istiyor. Eşeğimiz diyelim ya da. Ama eşeğimizin çok fazla ekonomik durumu yok. Bu işler şimdi Bu işe girdiysen sen sürekli yaptığın süreçten de en iyi şekilde verim almak istiyorsan bir ekonomin olmak zorunda. Bunu hep en başından beri söylüyorum. Yani yetişkin olun, paranızı kazandıktan sonra bunu yapın. Ekonomin olmak zorunda. Adam geliyor kendi ekonomik durumunu görmezlikten gelmek için adamın inandığı şey şu: supplementler hiçbir işe yaramıyor. Yani bu dünyadaki en saçma şey ve bunu pompalayan insanlar da Türkiye'de büyük tanınmış fenomenler. Spor hocaları, spor fenomenleri. Nedir durum? Arkadaşlar supplementlere vereceğiniz parayı boşa atmayın. Bunlar çok önemli şeyler değil. Paranız çöpe gidiyor. Ne yapalım o zaman? Benden PT'lik alın. Benden ilaç alın. Yani protein tozuna vereceğiniz parayla gelin benden ilaç alın. Benden PT'lik alın, daha çok gelişir. Hani adamın ana mevzusu bu. Şimdi sen bunu yersen güzel arkadaşım yine bir eşeklik yapmış olursun. Yine gelişemezsin. Yani o eşek kadar da olamazsın. Eşeğe de steroid vuruyorlarsa gelişiyorsa ama sen o kadar olamazsın yani. Supplementlerin işe yaramadığına inanan bir adam zaten hiçbir şey bilmiyordur. Bak bunları net şekilde söylüyorum. Şimdi ben söylüyorum, bana inanmıyorsunuz. Hani ben bir şey bilmiyorum ya. Ben hani vücudum yok ya, ya da ben bu işten anlamıyorum ya. Hiç ben kimim ki bilmiyorum. Ben size bilen bir adam açıyorum şu anda. Arkadaşlar gösteriyorum. Kemal'cim alalım. Kanka burada Uğur Utku Sezer Bey ile birlikte Nihat Kaya, kendisi Türkiye'nin en genç IFBB Pro'su. Sanırım 21 yaşında. Onunla yaptığı bir röportajdan çok ufak bir kesit izleteceğim. Bana inanmıyorsunuz. Bu adama inanın o zaman, tamam mı? Supplementler işe yarıyor muymuş, yaramıyor muymuş? Kendisi dünyaca ünlü koç Patrick Tuor'la çalışıyor. Bu adam da geçip Hardline reklamı ya da proteinocean reklamı yapıyor olamaz ya. Bir supplement markasının reklamını yapıyor olamaz ya. Bu adamlar hani en güzel formlarıyla çıkmak için artık beslenmelerini o kadar üst optimal bir düzeye getiriyorlar. Bunun sonucunda bu adamlar şimdi o zaman vücutlarına hiçbir işe yaramayan ürünler mi sokuyorlar? Bir dinleyelim bakalım.
Farklı genelde. Ya beyaz et, kırmızı et, yumurta, yumurta, beyaz et, kırmızı et. Aynı içinde. Aynı içerisinde. Beyaz, kırmızı et, beyaz balık, kırmızı balık, whey protein, whey protein önemli, bayağı işe önem veriyorlar. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Ben supplementlerin bu kadar önemli olduğunu önceden bilmiyordum. Evet, ben de şaşırdım. Değil mi? Bana program attı, her yerinde farklı bir supplement var. Evet, supplement abi. Ha, yani BCAA'sı, glutamin, ondan bahsediyorum. Evet, aynen hepsinde. Mesela şu anda her
Adam anlatıyor. Şimdi ben malım. Ben bir şey bilmediğim için benim sözüme inanmıyorsunuz. Al ben sana açtım adam, tamam mı? Şimdi daha bunun üstüne geçip de bir şey söyleyecek olan varsa konuşmaya devam edebilir. Arkadaşlar her zaman söyledim. Bir steroid döngüsünde olan adamın olmazsa olmazsızdır supplementler. Bütün hepsi, bir sürü koruyucusu, protein tozu, amino asitleri, hepsi işe yarar. Yani sizin için çok önemlidir. Ve ne kadar fazla düzgün bir şekilde bunları alırsanız nokta atışı beslenmeye girer bu. O kadar gelişiminiz artacaktır. Bu ilaçlardan aldığınız verim artacaktır. Ama natürel bireyler için asla bir işe yaramaz demek yine saçmalıktır. Ne olur kardeşim? İlaçta olan adam 3 ölçek alıyorsa sen bir ölçek alırsın. Adam 3 ölçek protein tozu alıyorsa sen bir ölçek protein tozu alırsın. Ne yaparsın? Beslenmendeki adamın söylediği üzere Patrick Tuor'un, yani en ünlü koçlarından birinin söylediği üzere kardeş, protein çeşitliliği için whey protein olmazsa olmazdır. Bunu almak zorundasın. Natürel de olsan almak zorundasın ya. Zorundasın yani. İç. Faydası olur, zararı olmaz. Tavuk da ye, balık da ye, et de, kırmızı et de ye, whey protein de ye. Bir ölçek ye. Faydası olur, zararı olmaz. Neyse, bu konuyu daha fazla uzatmıyorum. Bunu da kanıtlı delilli şekilde anlatmış ve geçmiş olalım. Şimdi üçüncü konuya geçelim. Çalışma mevzusu. Bu da mesela benim eşeklik yaptığım bir konu oldu mesela. Ne oldu? Küre girdik. Orijinal ilaçlar tabii ki seni havaya uçurdu. Kendini inanılmaz hissediyorsun. Çok güçlü, özgüvenlisin. Hop bakıyorsun çatır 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 ağırlıklar artıyor. Ne koysan takıyorsun. Öyle ki hack squat'a takmadığım ağırlık kalmadı. Spor salonundaki bütün ağırlıkları topluyorum. Hatırla Özgün, sen görüyordun yani. 310-320 kilo. Ya benim için yüksek. Başkaları 1000 bir ton basıyordur. Benim için yeterli yani. Basıyordum, basıyordum, basıyordum. En son uzun zamandır da deadlift yapmıyordum yani. Dedim ki bir deadlift yapayım. Deadlift'te de taktım 100 kiloyu falan derken bir indirdim GG. Belim gitti. Yani kendimi zorlayayım, işte tükeniş mantığıyla hareket edeyim derken belimi sakatladım. Ve şu anda 2 aydır 3 aydır belim sakat şekilde spor yapmaya çalışıyorum. Her türlü sıkıntısını hissediyor. MR çektirdim. Hiçbir şey gözükmüyor ama bir kayropraktiğe gidip profesyonel bir destek almaya çalışacağım. Birazcık bekleyeceğim. Yani burada da gaza gelip yani bir eşeklik yapıp bu şekilde ben daha büyük bir hasar alabilirdim. Ne yapabilirdim? Oramı yırtabilirdim. Bir kasıma zarar verebilirdim. İşte ne bileyim belime gerçekten çok büyük kalıcı bir hasar verebilirdim. Bu eşeklikte ne olurdu? Steroidi vurduğumuz eşek kadar gelişmeme bile sebep vermeden oyunun içinden çıkmama sebebiyet verirdi. Ne yaptım hemen? Bacak günlerini çıkardım. Çok daha hafif ve kontrollü şekilde hareket ediyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Mesela buradaki bir diğer eşeklikte sırf bu korkuların yüzünden bilimsel açıklamalar oluyor vesaire. Deniyor ki mesela tükenişe gitsen de gitmesen de aynı gelişimi gösteriyorsun ama onu yanlış anlıyorsunuz. Adamların anlatmak istediği şu. Yine tabii ki inanılmaz şekilde çalışacaksın. Ama artık böyle kendini öldürmene de gerek yok. Belli bir noktada son 1-2 tekrarı kalacak şekilde bırak. İlla yani geberene kadar çalışmana da gerek yok. Tabii bunu kendin bileceksin. Çok ağır yükler altına girmezsen zaten bilirsin hangi tekrarda bırakman gerektiğini. Yani antrenmanın da hakkını vermek lazım. Sırf sakatlanacağım diye korkarak da antrenmanın hakkını vermediğimiz bir şey yapmamamız lazım. Ondan sonra dördüncü konu, kür sürecinde arkadaşlar yapılan en büyük hatalardan biri deli cesaretine kapılıp ilaç süresini kafanıza göre uzatmak. Miligramları, bu miligramla benim gelişimim çok iyi oluyor, güzel devam ediyorum derken bir de ben bunu birazcık daha havaya, yani daha fazla uçursam çok daha gelişirim diyerekten ilaç miligramları kafanıza göre arttırma. Bu da size sadece bir zarar verir. Vücudunuzun işleyebileceği bir sınır var. Bunu kendisi ayarlıyor. Hatta sizin düşük sandığınız dozajlarda bile vücut alacağını alıyor. Alamadığının bir kısmını zaten atıyorsunuz. Yani geçip de atıyorum 300 miligramdan bir anda 600'e falan kendi kafanıza göre çıkarmak vesaire, bunlar size hiçbir fayda sağlamaz. Aksine zarar verir. Kan değerleriniz çok yüksek oynar. Kendinize içeriden organlarınıza vesaire zarar verirsiniz. Bir bakarsınız ki Bütün değerleriniz saçma sapan bir noktaya gitmiş. Hemen oyundan egal olursunuz. O eşek kadar olamazsınız. Ondan sonra 5. konu demişim. Kafanıza göre bu hareket konularını arkadaşlar bu işe girdiyseniz araştırmacı olmanız lazım. Yani tabii ki PT'likler vesaireler, bunları satın almak istiyorsanız birisi bir itici güç, birisinin sizi dışarıdan izlemesi bu size motivasyon sağlıyor olabilir, eyvallah. Ama geçip araştırmacı bir ruhla da bir hareketi nasıl düzgün yapabilirim, nasıl olmalı vesaire diyerekten bunların videolarını izlemek, bu konuda kendinizi geliştirmeniz lazım. Böyle gelişi güzel geçip mesela ben bir videoda şey gösterdim. Adam sırt çalışıyorum sanıyor. Ağırlığı takmış böyle alıyor geriye doğru yatıyor. Alıyor geriye doğru yatıyor. Yani sırta vurmaktan ziyade trapez kaslarını yoruyor adam yaptığı açıyla ve kendi zorlamasıyla. Bu da ne oluyor? Size saçma sapan bir gelişim göstermenize sebebiyet veriyor. Sadece eşek olmak yeterli olmuyor. Eşekten de aşağısına düşebildiğiniz konumlar oluyor. Bunları yapmamanız gerekiyor ya. 6 demişim. Bu işin uzun bir süreç olduğunu ve sabır gerektirdiğini bilmeniz gerekiyor. Hemen adam diyor ki bir tane kür yapacağım. Hop hemen yarışmalık olacağım. Hemen yarışmaya gireceğim. O olursa olur, benden olmazsa olmaz. Sanıyor ki adam bir 6 ayda, bir 3 ayda, bir 4 ayda hemen işte ne bileyim Sami Hamide olacağını sanıyor. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. O insanlar, sizin özendiğiniz insanlar yıllardır emek vererek bu döngüler içerisinde spor yapıyorlar. Bunları bilmek lazım. Bu türlü bir düşünceyle gelip size bu şekilde ilaç satan satıcılar vesaire oluyordur. Onlar da sizin motivasyonunuzu bozmuş oluyor. Hemen adam bir giriyor 3-4 aylık bir kürde bakıyor ki olmuyor, bırakıyor bu işi gidiyor ya da hani zaten adamın da düşüncesi bu, mentalitesi buymuş. Yani yine bir eşe kadar olamıyorsunuz girdiğiniz süreçten. Verim alamayarak çıkıyorsunuz. Satıcınıza diyorsunuz ki bana ne oldu? O da diyor ki kardeşim yani sen birazcık daha çalışman lazım vesaire diyor sana ama sen zaten sonucu alamadığın için direkt bırakıyorsun yani. Ondan sonra arkadaşlar şimdi şöyle de bir durum var. Beslenme durumunda da her sene tabii ki değişiyor. Viral olan beslenme çeşitleri oluyor. Eskiden tuz yememek, tuzsuz beslenmek doğru kabul ediliyorsa şimdi tuz kesinlikle olmalı diye kabul ediliyor. Haricinde eskiden hep sürekli sebzeler, brokoliler, yeşil yapraklı sebzeleri yemek doğru kabul ediliyorken şimdi aslında gerek yok, sindirim sorunu yaratabiliyor denilerek de sadece meyve üzerinden bir antioksidan etkisi yaratmaya çalışarak düşük şekerli meyvelerden bir beslenme çeşidi doğruymuş gibi gösteriliyor ama kesinlikle bu öyle değil yani, onu da yanlış anlıyorsunuz. Yani insanlar yine sebzelerini bir miktar yemeye devam ediyorlar. Yeşil yapraklı sebzeler olsun, brokoli olsun vesaire olsun, bunları yine beslenmenize ekleyin, faydası olur, zararı olmaz. Bağırsak sağlığı için, antioksidan görevi için vesaire bunları her zaman uygulamak lazım. Evet Kemal, bu da senin en sevdiğin konu kardeşim. Cheat meal.
Neymiş o? Oo, 24 saat.
Evet, ben sana soruyorum peki. Bir cheat <laughs> 24 saat diyor. Bir cheat meal kanka. Yani sporla uğraşan bir adamın cheat meal aralığı sence ne kadar olmalı? Ne sıklıkla cheat meal yapması lazım?
Haftada bir.
He, haftada bir ama
Evet. Yani profesyonel düşünüyorsa haftada bir, yoksa haftada 5.
<laughs> haftada bir.
Kendisi yani bak Kemal bile doğrusunu söylüyor. Ben dedim biraz farklı bir şey söylersin diye bekliyordum ama yani aslında haftada bir bile yani bu şekilde kendinizi şartlamanız bile bence yanlış.
Yok.
Hedefiniz varsa arkadaşlar gerekiyorsa yani ayda bir şeklinde olması gerekir. Hatta bence bu cheat day olayı çok yanlış düşünülüyor. O kadar kaloriyi bir anda almak ya da ne bileyim yani çok büyük bir isteğin varsa hadi yap ama yani arkadaşlar gerek yok. Yani gerçekten o günün varlığıyla hayatının sonunda yani spor hayatını gerçekleştiriyorsan abi yapma bu işi. Yani bunu kafanda bitirmen gerekiyor. Kendi vücudunu strese sokmaman gerekiyor. Şu saydığım süreçte cheat meal olsa da olmasa da bundan keyif alman gerekiyor. Ve bu süreçte sana keyif aldıracak en önemli silahın whey protein. Arkadaşlar whey proteinle pudinginizi yaparsınız, rice cream'inizi yaparsınız, içine meyve parçaları atarsınız, süper bir besin olur. Ben mesela iple çekiyorum rice cream'le yaptığım bir öğünü. Çok güzel tadı oluyor. Benim meyve ihtiyacımı da karşılıyor, şeker ihtiyacımı da görüyor. Ve çok da besleyici. Her zaman canım bir şey çektiği zaman gidiyorum dolaptan bir rice cream alıyorum. Bam bam bam. Çikolatalı olsun, kurabiyeli olsun. Hem tatlı ihtiyacımı gidiyorum hem de efsane bir öğün yapıp beslenmiş gelişimimi desteklemiş oluyorum. Yani siz de bu şekilde supplementlerle ya da mikro gıdalarla beslenmenizi çeşitlendirmeniz gerekiyor. Olay bitiyor. Yani sonuç olarak video kaç dakika oldu kanka?
22.
Oha gene 22 dakika kardeş, ben 10 dakika falan konuşmuşum diyorum. Gene 22 dakika kardeş, biz bir kısa video yapamayacağız herhalde. Her neyse arkadaşlar. Sonuç olarak burada anladığımız şey ne? Yani eşekten bile aşağı pozisyonda olabiliyoruz bazen. Gerçekten bu söylediğim her şeyi uygulasa, güzel antrenmanı da yapsa eşek gerçekten gelişir. Evet. Yani ben şuna inanmıyorum. Genetiğim bozuk olabilir. Yani genetik olarak şanslı olmayabilirsin. Benim gibi ben mesela genetiğimi beğenmiyorum. Ama doğru hamleleri doğru şekilde yaparsan, enayilik yapmazsan gelişimin kesinlikle olacaktır. Buradaki en önemli bak atladığım bir konu, spor geçmişiniz çok önemli. Daha 2 gün önce spora başlayıp eğer bir küre girmek istiyorsanız zaten natürel olarak oluşturacağınız kas kütlesini direkt ilaçla birlikte oluşturmaya başladığınız zaman vücudunuz ilaca bağışıklık kazanmaya başlıyor erken zamanda. Siz doğal yollarla koyabileceğiniz kas kütlesini direkt ilaçla yaptığınızda zaten belli bir zorlandığınız seviyeye geldiğinizde artık vücudunuz ilaçlara alışmış oluyor. Eski duyarlılığını kaybetmeye başlıyor. Erken zamanlarda ilaca girmeye çalışmayın. Natürel olarak minimum 4 sene 5 sene bir natürel olarak çalışın. Ve bu konu çok önemli bir konu. Bunu asla atlamayın lütfen yani. Burayı da anlattıktan sonra süreç böyle. Eşek de gelişiyor muymuş, gelişmiyormuş muymuş, muş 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 öğrenmiş olduk.
Miş miş muş muş.
<laughs> Gelişiyor muymuş Kemal eşekte?
Gelişiyormuşmuş.
Ama nasıl?
Adam akıllı yaparsa.
Eşeklik yapmazsa.
Aynen öyle.
Eşeklik yapmazsa. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Takipte kalın. Çekilişlerimi yapıyorum. Devam ediyorum. İşte Macho Life'ı takip edin. Beni takip edin. Bir şeyler yapın. Falan filan. Başka neydi ya? Bak ben bu işi beceremiyorum kardeş. Bunu kapatma şeyi beceremiyorum. Yani. Dur. Ne? Dur güzelce söyleyeceğim. Sizi seviyorum. Beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz, abone oluyorsunuz falan filan bir şeyler. Ondan sonra Instagram'da da takip ediyorsunuz. Ben beceremiyorum. Baksana gene aynı şey oldu.
Falan filan bir şeyler.
Falan filan bir şeyler. Hadi görüşürüz. Kapat şunu ya.
Piknik piknik.